Değerli izleyicilerimiz, dün Kaman'da çok güzel bir gelişme yaşandı. Hani bazen deriz ya, şehrin biraz nefes almaya ihtiyacı var diye, işte tam da öyle bir proje hayata geçti. Kırşehir'in en büyük millet bahçesi artık Kaman'da. Adı da çok güzel. Dadaloğlu Millet Bahçesi. Tam 70.000 metrekarelik dev bir alan düşün. İçinde mesire yerleri, kamelyalar, oyun parkları, yürüyüş yolları, bisiklet yolları. Yani kısaca herkese hitap eden kocaman bir yaşam alanı var. Bir de amfiteyatro var. Tam 550 kişilik. Konserler, tiyatrolar, şenlikler artık Kaman'ın kültür ve sanatla dolu günleri olacak gibi gözüküyor. Çocuklar için oyun park, gençler için spor alanları, büyüklerimiz için dinlenme yerleri artık hazır. Üstelik 8000 metrekarelik yemyeşil bir alanda ilçeye yeni bir soluk katıyor. Belediyemizin mesajı da çok anlamlı. Biz ilçemizi betonla değil, nefes alan projelerle geleceğe hazırlanıyoruz, dedi. Gerçekten de öyle olmuş. Çünkü burası sadece bir park değil. Geleceğe bırakılmış çok değerli bir miras gibi. Kısacası değerli izleyicilerimiz, Kaman artık hem daha yeşil hem de daha huzurlu bir yaşam alanına kavuştu. Dadaloğlu Millet Bahçesi Kaman'ımıza, ilçemize, tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun inşallah.